Danang'dan merhabalar diyorum. Daha önce bir attığım video tatil işte yöresi diyeceğim. Deniz kenarında bir yerdeydi işte ilk gece izlenimi falan diye. Şimdi arkadaşla ayrıldık. Onu uçağa havaalanına bıraktım. O Kamboçya'ya geri dönüyor. Ben haliyle burada devam. Hostelime geçtim. 2 gece daha hostelde kalacağım. Şimdi hostel şehrin merkezinde öyle diyor işte yani. Tabii şehir oldukça büyük, bir sürü merkezi vardır. Dolayısıyla bir çıkmadan yani pazartesi sabah buraları terk etmeden biraz buralarda birkaç video çekeyim istedim. İşte yine malum hani bizim enterese eden veya benim ilgimi çeken işte bakın karşıda şimdi motorlar dizildi. Ama evet şey değil ha, görünüyor. Hani çok yoğunluk yok. <coughs> Şey diye ışıkta bekliyorlar diye böyle bir toplu çıkış oluyor ama normal akışkanlıkta. Yani bu da benim motor burada kiralayıp kullanabileceğim umudu yaratıyor bende ama diğer yandan da karışık yani nasıl yaparım, yeri nasıl bulurum, navigasyon, telefon elimizde, konumla falan nasıl giderim, işte o da endişe yaratıyor. Dolayısıyla şimdi bugün yarın mümkün olduğu kadar yine tabana kuvvet bu Danang'ın işte merkez dediği yani normal Vietnamlı, Danang'lı insanların yaşadığı yerlerde videolar almaya çalışacağım işte yine arşivleme niyetiyle alacağım. Böyle büyük büyük caddeleri var. Birkaç defa gidip geldik çünkü biz arabayla falan işte benim otele uğrayıp kıyafet almamız falan gerekti. İsmail'in orada kalırken. İşte bu arada da bu <coughs> ana caddeyi de göstermiş olayım. İşte karşısı bu taraf sağlı sol. Bugün cumartesi diye nedendir bilmiyorum. İşte kapalı mağazalar da var. Yani kapalı yerler de var. Buradaki durumda hani bu çalışma şeyleri falan da enteresan yani. Hafta ortası da kapatan yerler oluyor. Yani buna Nha Trang'da da dikkatimi çekmişti. Hani ille şu gün tatil veya bugün kapalı veya açık olacak diye bir şey yok. Anladığım kadarıyla. Dükkan sahibinin kendi takdirinde kapatıyorlar, açıyorlar, bir şeyler oluyor. Evet, bir ana caddenin işte aslında bizim Türkiye'deki herhangi bir ne bileyim şehrindeki caddelerden pek farkı yok. Caddeler yalnız işte palmiye ağaçları, bu yöreye özgü, coğrafyaya özgü ağaçlar, palmiye ağaçları.
Evet. Çok da uzaklaşmak istemiyorum aslında. Ama şurada ışıklar falan var. Köprü. Harita üzerinden baktığımızda nehir yakın görünüyor. Ama ne tarafta çözemediğim için nehir kenarında, yani çok uzak değil, işte denize bağlanan bir nehir var, bir delta var. Onun kenarında. Fakat işte ne taraftadır, nasıldır şey yapamadık. Bu arada karşıda SYM benim motorun markasının olduğu bir işte servisi, satış yeri falan var herhalde. Şimdi Mini yazıyor ama evet BMW amblemi var görüyorsanız. Yani gerçi yollarda çok gördüğünüz bir marka değil burada BMW falan ama işte yani nasıl diyorum gittikçe var yani, demek ki iyi kötü alanı bileni var. İşte karşısı bakın Mini, BMW, Mercedes bayrakları sallanıyor işte, ne kadar belli oluyor bilmiyorum. İşte böyle bir durum. Evet, bu işte genel ana cadde herhalde genel anlamda bir fikir vermiştir. Bir de bir arka sokaklara falan dalacağım. Şu bakın karşıda tabelalar var. Trafik işte en sol şerit arabalar için diyor. İşte görünüyor herhalde burada. Diğer şeritlerde işte hem araba hem motor. Son iki şeritte yalnız motorlar var. Motor ve bisiklet olarak koymuş yani. Öyle ayırmış. Öyle de bir motorların önceliği var. Yine işte bakın birikiyorlar. Işıklar yanıyor diye işte buradan. Işıklarda start verildi mi de hepsi birden hareketlenmiş oluyor. Evet, bunu böyle kapayım. Bakayım ki arkalarda bir şeyler varsa hani ana caddenin dışında bir de oralardan bir görüntü alıp işte Da Nang'ın da halkının yaşam tarzı ile ilgili bir kanıya varmış oluruz diye düşünüyorum. Evet, motorlar hani ışık yandı işte görüyorsunuz. Hani karınca yuvasından çıkar gibi ışıklardan sonra bir işte parlıyorlar, gidiyorlar. Sonra sonra normal trafik düzeninde tenhalaşıyor. Bu kadar diyelim.